Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Roblox videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün afetlerden kaçış oynuyoruz. Ee, şu anda yüz dokuz yerleri oynuyor. Şimşekler çakıyor şu anda. Ve oha, kaç kişi hayatta kalmış. Ama arkadaşlar biz de bunların arasına gireceğiz. Her abone, her like artı bir can, her abone artı on can olsun. Yükseklik okulu diye bir tane harita geldi. Hemen gidelim. Geldik. Bu hemen çekilmiyor. O zaman yukarı çıkalım. Sel gelebilir. Oha, nereye çıkıyor bunlar? Burası iyi bence. Ne olabilir diye şöyle uzaktan bakıyoruz. Ateş, ateşten uzak dur. Hayır hayır hayır. Nerede başladı ateş? Ateş nerede? Burada yok. Şöyle. Aha gördüm. Aha geliyor. Şöyle. Niye kar yağmıyor? Dur bir dakika kardeşim de yangın söndürebilir misin? Ya ne oluyor? Ya arkadaşlar, ben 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 bakın. Bu oyunu Kazandık. Şöyle çıkalım. Sıradaki haritamız. Ve sörf merkezi. Şöyle hemen ben şuraya geçeyim. Yani burada ne olabilir değil mi arkadaşlar? Bakın oradan bizi izliyorlar. Meteor yağmuru gökyüzünü izle ve sığınak. Yani arkadaşlar benim üstüme ne olabilir? <laughs> Arkadaşlar ben şu anda rahatız. Neyse azıcık daha ayrılalım şuralardan. Oha. O oha. Öldük. Arkadaşlar toplamda beş tane oynayacağız. Bir de olabilir. üç de. Arkadaşlar meteor tam yüzüne vurdu yani. Oha, neredeyse herkes hayatta kalmış. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ee, bakın. Abuzettin kıllı bacak. Abuzettin kıllı bacak. Adam erik dalı oynuyor.
Oha, herkes dokuz D falan yapmış. Adam beş yüz yirmi yedi D yapmış. Hı? Ne oluyor? Arkadaşlar hemen dönme dolaba binelim. Lan be, benimki sallanıyor arkadaşlar. Yuh, benimkine kaç kişi bindi? <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Ne oluyor arkadaşlar? Tek bizimki sallanıyor. Eh, şöyle. Çok kişi bindi herhalde ya. Şimşek fırtınası, meteor yağmuru gökyüzünü izle. Tsunami daha yüksek yarışı. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Her şey bir arada. Arkadaşlar aha tsunami de geliyor. Şimdi bittik işte arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ee, galiba öleceğiz. Hadi lan çabuk. Çık çık çık. Heh, tamam. Dursun zaman. Aha öldük. Nasıl kurtulabilirdik arkadaşlar yani, değil mi? Dönme dolaba hiçbir şey olmadı. Derken arkadaşlar dönme dolaptan eser kalmadı maalesef. İyi ki ne ölmüşüm. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, aman inde ekmek. Meteor. Dört kişi mi hayatta kalmış? Nasıl kalmışlar? Ve sıradaki harita ne acaba? Öfkeli istasyon. Aha orada araba var. Araba benim. Araba benim. Araba benim. Araba benim.
Neyse ben de en azından... Aha araba. Götür beni götür. Aha burada da araba var. Ben şuna bineceğim. Arabada arabada gaz pedal odayı açtım ben. Araba kaldı. Arkadaşlar ehliyetim yokmuş bildiğiniz. Lan bu niye gitmiyor? Neyse ben de petrol tanklarına binerim. <laughs> Ne olmuş? Tsunami. Tsunami. Burası. Çok güzel. Nerede tsunami? Aa, arkadaşlar burada. Oraya çıkmam. Direkt düşersiniz ki. Hatta diğer taraf daha mantıklı. Lan. Heh, tamam. Tam vurduğumda uçacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Hayır. Aha. Aha hayatta kaldık. Dedim size, dedim size. Oha lan. Oraya da bir şey olmadı. Ne? Ne olmuş lan buraya? Tek burası sağlam kaldı. Arkadaşlar minicik yerler tutmuş dedim lan ben size. Oralar tehlikeli. Oğlum doğru düzgün buraya geleceksiniz yani. <laughs> Arkadaşlar bir eğlenceli videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan abone olup like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize gö- görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.